Terminalde görevli polis memurunun başına akıl almaz bir kaza geldi. Perona yanaşan bir otobüsün şoförü onu fark etmedi efendim. Otobüsü çevirmesiyle polise dehşeti yaşatması da bir oldu.
Otobüs terminalinde polis aracının yanında duruyordu. Bir anda perona yanaşan otobüsle polis aracı arasında sıkıştı. Kocaeli'nin Gebze ilçesinde görevli polis memuru ekip aracından inmiş, otobüs terminalinde denetleme yapıyordu. O esnada perona yanaşan bir otobüsün şoförü aracın yanındaki polisi fark etmedi. Onun manevrası sonrası polis iki araç arasında sıkışıp kaldı. Durumu fark eden otogar çalışanları ve yolcular otobüs şoförünü geri gitmesi için uyardı. Otobüs geri çekildi, polis kurtarıldı. Sağlık ekipleri tarafından olay yerinde gerçekleştirilen müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Durumu iyiydi. Kontrollerin ardından taburcu edildi. Otobüs şoförü de ifade için polis merkezine götürüldü.